Buluta girmeyle güneş kaybolmaz. Yarılıp çıkması bir yele bakar. Çer çöp gelip su yolunu tutamaz. Silip süpürmesi bir sele bakar. Şahini durduramaz karga avazı. Aslanı yenemez uyuz bir tazı. Sessiz bellediğin düzensiz sazı, öttürür ustası bir tele bakar. İş başında belli olur yiğitlik. Uçan kuşa karşı dayanmaz çıtlık. Sona kadar sürüp gitmez bu kıtlık. Geliri verimli bir yıla bakar. Kusuri, toplumlar yaratır neler. Birlikte her kötülüğü örseler. Dağları devirir, kayalar deler. Çelik gibi, çelik gibi güçlü bir ele bakar.